Bakalım bir destek mesajı varmış sana.
Aa.
İzleyelim bakalım, hayatına renk gelsin.
Aa.
سلام ملی جون، ملیکا جونم، قربونت برم. شنیدم که تو مسابقه شرکت کردی. مطمئنم که تو نفر اول میشی، برنده مسابقه تویی، شک ندارم. همیشه برنده بودی و برنده خواهی شد. ما بهت افتخار میکنیم. موفق و پیروز باشی.
Benim güzel kızım, sen birinci olacaksan. Ben mutmainnim. Allah sana yardımcı olsun. Öpücük yolluyorum size.
Ya ağladı.
ملیکا جان، امیدوارم همیشه موفق باشی، موفق بودی، همیشه دوستت داشتم، دارم، امیدوارم همیشه نفر اول باشی. بهترین رو برات میخوام.
تو موفقی عزیزم. فدات بشیم، قربونت بریم.
<laughs>
Aa, çok güzel.
Özlemiştin herhalde.
Çok.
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 Annene benziyorsun herhalde, değil mi?
<laughs> Ben bir tek ağlamamıştım burada.
Annene benziyorsun.
Annem babam <laughs> biraz karışık yani ten rengim babamdan. Ee, istemiyorum böyle görmek. Hiçbir zaman görmediler. Ama babam ve abimi e, bayağıdır görmedim. E, çok oluyor yani. E, çok özledim işte.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
O zaman seni daha fazla üzmeden ben sahnenin arkasına alıyorum.
Teşekkür ederim. Tamam.
Sonra yeniden burada beraber olacağız.
Okey, çok teşekkürler.
Teşekkürler.